Kim bilebilirdi ki Retools Bordo serisinin en kalabalık sekiz makinalı setini hatasız boyasız Egea bagaj kapağıyla deneyip göstereceğimi. Peki setin içerisinde neler var? üç modlu kırıcı delici, devir ayarlı taşlama, dört yüz elli newton metre torklu somon sıkma, aynı zamanda vidalama yapabilirsin. Otomatik yağlamalı dal budama testeresi, dal budama makası, devir ayarlı dekupajımız, tilki kuyruğu testeremiz ve efsaneler efsanesi vidalama, dört tane dört amper batarya, onlarca uç takımı, kasa gibi kutusu, kargosu, K D V'si, ıvırı zıvırı her şey içerisinde on üç bin beş yüz T L. Peki gücünü göstermem gerekirse nasıl bir set olduğunu siz izleyin ve karar verin. Bakalım nasıl bir şey. Şimdi şu yarık istediğimiz gibi açılmamış. Biz bunu biraz daha genişletmek istiyoruz bir usta gibi. Abi şurada sıkışıyor ama niye sıkıştığını tam çözemedim. Şurada sıkışıyor, tam çözemedim ama siz makinenin gücünü az çok görmüş oldunuz. Şimdi normalde yirmilik normal vida atıyorduk, sunta vidası. İlla tam dişli dediniz. Biz de gittik yirmilik Buldex vidayı aldık getirdik. Burada da Plymouth'umuz var. Ne kadar sağlam olduğunu biliyorsunuz. Kalıpçılarımız kullanıyor. Buradaki çam ağacına vidalayacağım. Sonra da bu Plymouth'u farklı bir makinayla kesmeye çalışacağım. Bir dakika, şunu hızlı moda almam lazım. Evet. Abi, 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 abi şuraya bak. Bu, bu farklı bir şey ya. Bu gerçekten farklı bir şey. Nasıl terlediğimi görüyor musun? Gerçekten benim için yorucu bir video oluyor. Uf. Ama ben bu makinenin gücünü göstereceğim. Bu makinaların kalitesini göstereceğim. Tam sekiz makina. Dediğim gibi on üç bin beş yüz T L. Biraz uzun bir video oldu. Kusuruma bakmayın. Görüşmek üzere.